Eğer bir gün yolunuz Kavaklıdere'ye düşerse az ötedeki Menteşe beldesine ve beldeye iki kilometre uzaklıktaki Yerküpe Yaylası'na gitmeyi ihmal etmeyin. Denizden yüksekliği sekiz yüz metre olan Yerküpe Yaylası yazın sıcak günlerinde bile bunaltıcı olmayan havasıyla sizi çekecektir kendisine. Yerküpe Yaylası asırlık çınarları, beş ayrı yerden kaynayan buz gibi doğal kaynak suları, çağlayanı ve mağarasıyla bir doğa harikası. Bakırcılık ve kalaycılık Menteşelilerin de ata mesleği, ancak bu şirin belde sahip olduğu doğal güzelliklerle artık turizmden de pay almayı hedefliyor. Bu amaçla Muğla Valiliği'nin de desteğiyle Yerküpe Mağarası ışıklandırılmış ve üzerindeki alanda çevre düzenlemesi yapılmış.
Muğla deyince herkes kıyı şeridini e, tanıyor. Doğaldır tabii ki. E, çünkü turizm denince öncelikle deniz, güneş ve kum akla geliyor. Ama zaman içerisinde insanların istekleri ve arzuları değişiyor. Şimdi yavaş yavaş deniz, kum ve güneş e, üçgeninden e, gelecekteki turizm macera, eğlence e, ve heyecana dayalı turizm olacağı yönünde çalışmalar var. Bunun için de yenilikler, işte bizim bu e, Kavaklıdere'de bakırcılık olsun, Menteşe'de halıcılık ve yine Menteşe'de Yerküpe Mağarası, üzerindeki Beşpınar e, piknik alanı, e, tarihi çınarlar e, ve yeşillik tabii ki e, turistlerin şu an e, bir turizm şirketi buraya haftada bir gün e, seyahat düzenliyor ama çok memnun kalıyorlar.
Yerküpe Mağarası gördüğünüz gibi yüzyıllar önce sarkıtlar sesiyle meydana gelmiş ama keşfedilmemiş. Tabii gelen turistler bütün deniz sahilleri akın olduğundan dolayı yayla turizmine fazla önem verilmemiş ama Sayın Valimiz Muğla'ya geldiğinden bu yana alternatif turizm olarak geliştirmeye başladı. Bunun ilk meyvesine de e, Yerküpe Mağarası'nda e, bu sene almaya başladık.
Yerküpe'de turistlerin birinci tercihi eşek safari. Köylü kadınlarının çektiği eşeklerde yöreyi gezen turistler kırsal yaşamı da tanıma imkanı buluyor. Turistler böyle yerleri daha ilgi çekici buluyor, öyle değil mi? Sadece denizden ibaret değil turizm.
Tabii tabii. Ama bu genellikle genel turizm kum, güneş, e, deniz gerekiyor turistlere genellikle. Bana dolayı geliyorlar o kadar çok e, Türkiye'ye ama bazen tarih hissetmek isteyen var. Bana dolayı evet, bana dolayı gidiyorlar bu özel turlara.
Hı hı. Nasıl onlar için ilgi çekici oluyor mu bu turlar? Mesela burası için ne diyorlar, çok ilgi var mı?
Evet, çok hoşuna gidiyor. Biz her hafta buraya gruplar gönderiyoruz. Herkes çok memnun kalıyor.
Eşek safariye nasıl ilgi var mı?
Evet, süper diyorlar.
Yaylada yapılan bu kısa gezi turistlere ilginç bir deneyim yaşatırken köyün kadınları için aile bütçelerine katkı olanağı sağlıyor.
Eşek safari siz köyün hanımları tertipliyor herhalde.
Evet.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
Bayağı bir aydan beri yapıyoruz bu işi.
Siz mi karar verdiniz? Ne yapsak?
Başkan karar verdi herhalde. Biz yapıyoruz.
Hı hı. Ne dedi geldi size?
Evet.
Böyle bir şey düzenleyeceğiz, yardım eder misiniz dedi.
Evet, yardım eder misiniz dedi. Biz ederiz, iyi olur dedik. Köyümüzün kalkınması için, turistlerin gelmesi için e, yaptık.
Beyler ne dedi bu işe?
Böyle uygun gördü.
Hı hı.
Bir şey de öyle bir şey söylemediler.
Peki haftada kaç gün çalışıyorsunuz bu safaride?
Haftada bir gün çalışıyoruz.
Bir gün.
Çarşı, evet.
Şu an fazla tur gelmiyor herhalde, ondan bir gün çalışıyorsunuz.
Evet, fazla gelmediği için bir çarşamba günleri geliyor. Daha fazla gelmesini istiyoruz.
Muğla deyince çoğunuzun aklına sadece mavi yeşil kıyılar gelebilir. Ancak kıyıdan biraz uzaklaştığınızda bugün sizlere tanıtmaya çalıştığımız Kavaklıdere ve Menteşe gibi eşsiz güzellikteki yerleri keşfedebilir ve buralarda ilginç öykülerle karşılaşabilirsiniz. Eğer bir gün yolunuz düşerse Muğla birbirinden güzel daha birçok sürprizle karşılayacaktır sizi.